Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Bulut. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Sevgili dostlar, biliyorsunuz ki İbrahim Bulut YouTube kanalında ağırlıklı olarak sosyal medya ile ilgili videolar paylaşıyorum. Bu videomda bunlardan bir tanesi olacak. Sevgili dostlar, videomuza başlamadan önce İbrahim Bulut YouTube kanalına abone olmayı, yaptığımız videolara yorum ve like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu bana vereceğiniz en büyük desteğiniz olacaktır sevgili dostlar. Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi evdeki masaüstündeki bilgisayarımızı kablo olmadan ve herhangi bir Wi-Fi aparatı olmadan nasıl internete bağlayacağımızı herhangi bir masraf yapmadan telefonumuzu üzerinden arkadaşlar bilgisayarımıza internete bağlayacağız. Şimdi değerli dostlar, şöyle bir kullanmadığım evde eski bir telefonum var. Bu telefonum Wi-Fi'ye bağlanıyor. Benim için bu telefonun Wi-Fi'ye bağlanması benim için yeterli arkadaşlar. Elinizde bir iOS telefon, iPhone telefon da olabilir arkadaşlar. Samsung veya herhangi bir model veya markanın telefonu da olabilir. Yeter ki Wi-Fi'ye bağlansın. Wi-Fi'ye bağlaması bizim için yeterlidir arkadaşlar. Bizim işimizi görecek. Ve elimde arkadaşlar şarj kablosu var. USB bir tane kablo var. Bu ikisi bizim işimizi rahatlıkla görecektir ve bilgisayarımızı herhangi bir internet kablosu olmadan, herhangi bir Wi-Fi aparatı olmadan arkadaşlar çok rahat bir şekilde bağlayacağız. Ve daha önce yaptığım videoya arkadaşlar birçok şu şekilde soru gelmişti ve o sorulara da cevap vermek istiyorum. Bu video umarım sizler için daha anlaşılır bir şekilde olacak. Bazen bizim bir video yaparken arkadaşlar bazı başlıkları unutuyoruz veya bazen anlattığımız şeyi tam olarak karşıdaki izleyicilere geçiremiyoruz. Ve hem bizden kaynaklanıyor bazen arkadaşlar. O yüzden bu videoyu tekrardan yapma gereği duydum. Sevgili dostlar, ilk önce bana en çok sorduğunuz bir soruya cevap vermek istiyorum. Sevgili dostlar, şöyle bir soru sormuşsunuz diğer yaptığım videoların altına. Ben bu şekilde telefon üzerinden bilgisayarıma Wi-Fi bağladığım zaman benim telefonumun internetinden mi gidecek? Sevgili dostlar, hayır. Benim anlattığım yöntem evinizde, yani modeminiz var ve modeminiz üzerinden Wi-Fi'niz var ve telefonunuzu Wi-Fi'ye bağlayabiliyorsunuz. Buraya kadar tamam arkadaşlar. Telefonunuzun normal eğer ki hattınız takılıysa ve hattınızda internetiniz varsa hücresel telefon internetinizi kapatıyorsunuz. Telefonunuzu Wi-Fi'ye bağlıyorsunuz. Evinizdeki Wi-Fi'ye bağlıyorsunuz arkadaşlar. Ve telefonla modem birbirine bağlayıp bu şekilde arkadaşlar telefonu da bilgisayara bağladığınız zaman sizin telefon sadece modemle bilgisayar arasındaki Wi-Fi aparatı görevi görecek arkadaşlar. Umarım ne demek istediğimi anlatabilmişimdir. Hücresel telefonunuzun internetini kapatıyorsunuz, Wi-Fi'sini açıyorsunuz, Wi-Fi ile modeme bağlıyorsunuz ve telefonunuzu bilgisayara bağladıktan sonra Telefonunuz dediğim gibi Wi-Fi aparatı vazifesini görecek arkadaşlar. Şimdi gelelim kurulumuna ve nasıl yapacağımızı arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi benim şu anda bilgisayarım internete bağlı değil arkadaşlar. Şöyle sizlere Google Chrome'dan interneti de açayım. İnternete bağlı olup olmadığını şu şekilde görebileceksiniz arkadaşlar. Ve telefonum şu anda burada değerli dostlar. Telefonumu koyuyorum. Telefonumun bu şekilde kablosunu bağlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir telefonumu bağlayayım. Sevgili dostlar, tek elle yapmaya çalışıyorum. Bu yüzden kusura bakmayın. Biraz zorlanıyorum. Şöyle telefonumu bağladım arkadaşlar USB'sini. Ve görmüş olduğunuz gibi ucu burada arkadaşlar. Ucunu da benim bilgisayarımın kasasına bağlıyorum. Kasasına bağladım arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi şu anda telefonumu buldu benim bilgisayar. Şöyle yan yana da koyayım arkadaşlar, beraber görün diye. Şimdi değerli dostlar, bu şekilde yapıyoruz. Telefonumuzdan ilk önce ayarlara geliyoruz arkadaşlar. Şöyle ayarlara geliyorum. Ayarlara geldikten sonra bağlantılar diyorum arkadaşlar. Bağlantılar da geldikten sonra mobil erişim noktası internet paylaşım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi basıyorum. Ve en altta arkadaşlar, yani üçüncü seçenekte USB bağlanıyor yazıyor arkadaşlar. Burayı aktif hale getiriyorum. Burayı aktif hale getirdikten sonra değerli dostlar göreceksiniz. Bilgisayarım internette bağlanacak arkadaşlar. Ve bu şekilde görmüş olduğunuz gibi herhangi bir dokunuş yapmadan şu anda bilgisayarım internette bağlandı. Şu anda benim evdeki Wi-Fi üzerinden internete bağlanıyor arkadaşlar. Telefonum şu an şekilde Wi-Fi'ye bağlı olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle bir netleştirmeye çalışayım arkadaşlar. Telefonum şu anda Wi-Fi'ye bağlı olduğunu görüyorsunuz. Benim buradaki telefonumun hücreseli şu anda kapalı. Şöyle de onu da göstereyim arkadaşlar. Şöyle açabilirsem. Görmüş olduğunuz gibi benim şu anda veri kapalı arkadaşlar.
Mobil verim kapalı, sadece Wi-Fi üzerinden benim telefonum bağlı. Şöyle telefonumuzu bıraktık buraya. Bizim telefonla işimiz bitti arkadaşlar. Şöyle internet hızını da sizlere göstermek istiyorum. Çok hızlı olduğunu ve herhangi bir donma, kasma yapmadan gezebileceğinizi de göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle kanalıma geliyorum. Buradan herhangi bir videomu açacağım arkadaşlar, telif yememek için. Kimsenin videosunu paylaşmayalım. Ve görmüş olduğunuz gibi çok rahat bir şekilde, akışkan bir şekilde arkadaşlar videolar oynatılabiliyor. Evet arkadaşlar, yani dediğim gibi.
Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı açtık ve bilgisayarımızda YouTube'un kendi paylaştığı yeni şartları nelerdir beraber bakalım, inceleyelim arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlar, burası YouTube yardım yani.
Evet arkadaşlar, herhangi bir masraf edinmeden bu şekilde elinizde kullanmadığınız bir telefonunuz, cihazınız varsa bu şekilde Wi-Fi aparatı gibi kullanıp masa üstünüzdeki bilgisayarlara bu şekilde bağlantı yapabiliyorsunuz ve internetinize bu şekilde bağlanabiliyorsunuz. Şöyle ayarlarında gideyim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi şu anda internetimiz bağlı arkadaşlar. Dostlarım, umarım açık ve net bir şekilde anlatabilmişimdir. Kafanızdaki soru işaretleri bir nebze de olsa giderebilmişimdir. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana vereceğiniz en büyük desteğiniz olur. Tekrardan başka videolarla görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.